Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz bugün uzun zamandır internet siparişlerimiz vardı arkadaşlar. Bugün birlikte kargo açılımı yapalım istedik. Elif Ada ile birlikte de açılışımızı yapalım dedik. Hadi annem teyzelere merhaba de. Merhaba teyzeleyim. Ben artık çok iyiyim de. Annem kargoları biriktiriyordu bana aldıklarını de, şanslıya aldıklarını de, evimize aldıklarını. Birkaç şey açtık ama ben kargo açılım videolarını çok sevdiğim için kargoyu birlikte açalım diye uzun süredir de bekletiyordum arkadaşlar. Şu anda kargolarım genel olarak tamamlandı aldıklarım. Sizlerle birlikte açalım istedim. Kanalımızı da Elif'le birlikte açalım istedim. Nasılsınız? İnşallah sizler de iyisinizdir. İnşallah her şey yolundadır arkadaşlar. Ee, biz zorlu bir süreçten geçiyoruz. Baya baya zorlu bir süreçten geçtik diyelim artık. Benim biraz sıkıntılarım var ama Allah'ın izniyle onlar da geçecek inşallah. Hey uyuma, uyuma. Gezmeye götüreceğiz seni. Gezmeye götüreceğiz seni. Hey, gezmeye götüreceğiz seni. Böyle arkadaşlar e, şimdi biz gezmeye gideceğiz. Giz, gitmeden kargo açılımını yapalım dedim. Ama kanalımızın açışını da şu minnak kızla yapalım istedim. Şu minnoş kızla yapalım istedim. Siz de Elif Ada'yı görün istedim. Elif Ada'yla açılan videolar çok beğeniyorsunuz. Ben de çok seviyorum. Değil mi annem? Oh, bu kız bal teyzeleri. Bu kız can teyzeleri bu kız. Bu kız can teyzeleri. Kortizol süreci çok ağır geçti arkadaşlar. Ee, ve kortizonun yan etkilerini, bu yüklemeden sonra neler olduğunu e, inanamazsınız. Elif Ada resmen kortizon kesildikten sonra bambaşka bir hale geldi. Ama geçti, hepsi geçti, geçecekti Allah'ın izniyle. Kargolarımızı açalım hadi. Hadi açalım. Elif sen de yat yerde. Olur mu? Sen de yat, anneyi izle, olur mu? <laughs> Hadi bakalım geçelim. Neler aldık hep birlikte görelim. Arkadaşlar kargo açılımını yapalım hemen ve çıkalım değil mi aşkım? Baba geldi. Baba tüpünü doldurtmuş geldi. Hemen sizinle birlikte açalım. Ben çok sevdiğim için sizlerin de sevebileceğini düşündüğüm için birlikte kargo açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi Allah'ın izniyle kargo açılımını hep beraber yapalım. Neler aldık hep birlikte görelim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bunlar uzun zamandır, yaklaşık on beş yirmi gündür gelen siparişlerim ve e, sizinle açmak için beklettiğim ama eve aldığımız mesela duşakabin başlığını falan onları hep açtık. Ama burada neler var hep birlikte açalım. İlk kargomuz Elif Ada'yı yüzdürürken arkadaşlar böyle bir kolluğa ihtiyacımız vardı. O yüzden Elif Ada için Kolluklar aldık. Böyle hatta çantası da var. Güzelmiş. Deneyeceğiz bunları. İnşallah reklam değil. Hepsini kendimiz aldık arkadaşlar. Bu şekilde Elif Ada denizi seviyor biliyorsunuz. Bu süreç geçtikten sonra inşallah denize tekrar gideriz ve kolluklarını kullanabilir. İlk kargomuz bu kolluklar arkadaşlar. Bakalım daha neler var Elif Ada için, Şanslı için. Sonra burada ben şu anda da ne aldığımızı da hatırlamıyorum ama hep birlikte bakalım. Uzun zaman oldu çünkü. Neler var birlikte bakalım arkadaşlar. Burada şeyin mi bu? Ne aşkım, ha, senin gözlüğün. Arkadaşlar Fatih kendine böyle deniz gözlüğü aldı. Fatih denizde lens kullandığı için gözüne su kaçırmaması gerekiyor. O yüzden de gözlüğü camı çok kötü olmuştu değil mi? Yeni böyle uygun bir gözlük aldı. Deniz gözlüğü, havuz gözlüğü. Bakalım memnun kalacak mı? Böyle bir deniz gözlüğü. Bu da burada dursun. Sonrasında burada ne varmış? Hep birlikte bakalım. Ama ben unutmuşum bunları aldım. Hemen alıyor bakacak şimdi. <laughs> Evet, sonra şöyle burayı açalım. Neler var? Reklam değil arkadaşlar. Bu arada tekrar söyleyeyim. Bunlar sıkıntı artık biliyorsunuz. Şöyle şanslıya. Aşkım üçlü almamış mıydın sen? Şanslıya böyle tüy dökümünde çok iyi gelen bir ürün vardı arkadaşlar böyle. E, Hipet diye. Hipet ya da nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Bu e, vitamini aldık arkadaşlar. Aslında malt ama bu tüy dökümünde şanslıya çok iyi geldi. Bana hep soruyorsunuz. Bu arkadaşlar şanslıya kullandığım tüy dökmemesi için malt. Bu gelmiş. Şanslı minnoşuma size özel. Pati ebeveyn'i. Kıymetli olduğunu biliyoruz. Evet, çok kıymetlisin şanslı. Bakışa bakın. Kargo açıyorum ya, oradan beni böyle izliyor. Minnoş. Senin için evet. Evet, şanslı için de bunu aldık arkadaşlar. Onu da buraya koyalım. Şöyle çöplerimizi kenara biriktirelim. Sonra burada Fatih şu anda <laughs> deniz gözlüğünü taktı. Oturuyor. Nasıl? Bildiğin şu şey var ya, yüzücüler var ya, onlar gibi oldu. Olimpik yüzücüler gibi. <laughs> Böyle burada da arkadaşlar bakalım ne var. Ha, Elif Ada'nın Elif Ada için bir kargo. Şimdi hemen şöyle açalım. Efendim annem, senin için aldık kızım. Evet. Elif Ada'nın yıllardır kullandığım, Amine'ye de Elif Ada'ya da hep kullandığım bir üründü. Yüz City arkadaşlar. Atopik ciltlerde, kuru ciltler için kullandığım bir ürün. Böyle doktor tavsiyeliydi bu. Ee, Mustela'nın yüz City'yi. Böyle arkadaşlar. O gelmiş. Sonrasında burada neler var bakalım.
Burada da heh, Elif Ada Minnoş'umun yıllardır vazgeçemediğim en güzel kokusu. Onlar var burada da. Bu da arkadaşlar Elif Ada'ya kullandığım bebek kolonyası. Bakın bu o kadar güzel ki okyanus, işte okyanus, orman ya da yeşil ferahlık diye bir şeyler var. Onları hep kullandım ama şans dur aşkım. Onları hep kullandım ama en sevdiğimiz bu oldu. Bu da Elif Ada'nın kolonyası, bebek kolonyası. Bundan iki tane aldık arkadaşlar. Bu şekilde Elif Ada Minnoş'umun böyle iki tane bebek kolonyası. Sana bir şey yapmayacağım aşkım, korkma. Böyle sprey ya da fısfıslı şeylerden, fısıldayan şeylerden, içecekler de açıldığında gazlı içecekleri çok korkuyor şanslı. Herhalde sevmedikleri bir şey. Neyse sonrasında yeni bir kargo. Hah, burada da Elif Ada Minnoş'um için böyle, bu da yıllardır saç spreyi, kolay tarama spreyleri arkadaşlar. Bunlar da Elif Ada için. Bunlardan aldık iki tane. Hepsi bitmişti. Bu ay hepsini sipariş verdik. Minnoş'um. Bunlar da bitmişti. Hepsini sipariş verdik. Onlar da geldi. Sonrasında burada e, balkonda ışık çok aydınlatıyor arkadaşlar. Akşam ışığın voltajını düşürdük. Yani ampulün ne derler aşkım onun? Wattını düşürdük. Ona rağmen çok aydınlatıyordu. Ve biz dedik ki böyle daha loş bir ortam istediğimizi anlayınca biz arkadaşlar bunu saksılığın oraya, çiçeğin e, balkonda saksılık yerinin yanına lambader ayağı almaya karar verdik. Benim yaptığım abajur vardı biliyorsunuz. O abajura lambader ayağı aldık. Çok uygun fiyatlıydı bu bazı lambaderlere göre. Böyle elektrikli oraya koyup üçlü prizle uzatacağım artık arkadaşlar. Şöyle açalım bunu da hemen göstereceğim. Ben de ilk defa göreceğim. Kahverengi diye hatırlıyorum. Yeşil galiba yazıyordu. O kadar uzun zaman oldu ki sizinle birlikte açacağım diye hiçbirini açmadım. Bekliyordum. Böyle bu aparatı bakalım sağlam çıkacak mı? Bayağı da oldu alalı. Şöyle şunu da keselim. Çizmeden açalım. Şöyle, şöyle bir açalım. Size bunu balkona yerleştirdiğimde de gösteririm arkadaşlar yine. Mutlaka görürsünüz. Şöyle açabilirsem eğer.
Bakın böyle. Evet. Meşe miydi aşkım bunun adı? Yeşil ama siyah. Hmm, kahverengi olunca.
Ceviz.
Ne?
Ceviz.
Ha, ceviz arkadaşlar. Bakın böyle ahşap renginde. Çok uzun olmayan, tam istediğim gibi. Aşırı uzun değil bak bizimkiler gibi. Normal. Bu biraz daha kısa ve balkona uygun olacağını düşündüğüm bir lambader ayağı arkadaşlar. Şöyle çok uzun değil. Bunu buraya yerleştireceğiz ayaklarını. Hatta şurada hemen yapalım. Şöyle. Bir, iki, hop. Ve
Öyle mi yaşıyor?
evet böyle birleşiyor.
Fidan değil mi?
Hı?
Fidan değil mi?
Vidal değil, böyle geçirmeli. Ve şuradan da şöyle göstereyim. Şuradan da takacaksınız. Şuradan da şunu geçiriyorsunuz. Şöyle döndürmeli. Geçirdim. Sonra bu. Ve arkadaşlar
Lamba da almıştık yani mi?
lamba gelmemiş hayatım. Evet, lamba da almış.
Nasıl gelmedi?
Var, başka kargo yok herhalde. Bir baksana oraya.
Lamba getirdi. Geldi lamba.
Geldi mi? Ama yok.
Geldi.
Başka kargo yok. Ee, bir de arkadaşlar buna uygun. Neliydi aşkım o?
Şarjlı.
Şarjlı lamba aldık ama o gelmemiş.
Geldi.
Geldi diyorsun ama yok kargo. Başka kargo var mı bir yerde? Bir bakalım. Bunu da sabitleyeyim.
on üç Ağustos'ta gelmiş.
Ha?
Şeyle beraber gelmiş onun.
Bununla birlikte mi?
Hı.
Ama yok. Bakalım oraya var mı ama görünürde yok. Bunu da kurunca gösteririm arkadaşlar size. Şimdi vakit kaybetmek istemiyorum. Video çok uzasını da istemiyorum. Böyle kısacık. Bir de şu anda lambayı bulamadığım için son olan son kargoyu açıyoruz arkadaşlar. Dedim ya, bu ara her şey bozuldu. Elif Ada'nın e, çiğneme yutma terapilerinde ve soğuk içecekler yaptığımızda buz kıracaklı e, rondo vardı ya arkadaşlar, blender, smoothie blender. O bozuldu bizim ve bulamadık parçasını. Öyle olunca da yeni smoothie blender aldık arkadaşlar. Şöyle o da. Böyle büyük hazneli seçtik bu sefer. Ee, Elif Ada'nın yani Amine'de onu ben beş altı yıldır kullanıyordum. Tefal'in bir ürünüydü. Reklam değil bu arada, yeniden söyleyeyim. Ee, o iki tane küçük haznesi vardı onun. Şimdi biz şöyle büyük sürahili hazneli aldık. Onu da göstereyim hemen. Şu buz kıracaklı sürahili hazne. Bayağı cammış da çok güzel görünüyor. Ve bu şekilde bakın.
Bu da buz kırma, yani smoothie makinesi arkadaşlar. Hem Elif Ada'nın e, biliyorsunuz çiğneme yutma terapisinde Elif Ada en küçük bir parçayı yutamıyor arkadaşlar. İyice kırması, parçalaması gerekiyor. Hem de e, neşeli içecekler diyorum ya, biz işte soğuk kahve, soğuk içecekler hep burada yapmak için böyle büyük bir sürahili olsun istedik bu sefer. Daha kolay içine yemek dökülürse diye. Diğer ince uzunlarda içine yemek koyarken falan çok zorlanıyorsunuz ama bunda o kolaylık olacak Allah'ın izniyle. Böyle de bir smoothie makinesi aldık arkadaşlar. Diğer kargoya da bakayım. E, lambaya bulabilirsem onu da göstereyim. Ama şarjlı ampul aldık arkadaşlar. Elekt- yani şarj edilebiliyor. Öyle bir ampul aldık ama bir bakayım. Bir de arkadaşlar şey almıştık işte duş başlığı. Onu da Fatih taktı. Beklemedik onu. Bu kadar ama lamba görünmüyor. Lambayı bulamadık. Geldi diyor Fatih ama o yok ortada. Neyse, kargolarım bunlar da arkadaşlar, gelen aldığımız ürünler. Ee, bu video buraya kadar olsun. Böyle küçük bir video, kargo açı-, açılım videosu olsun istedim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Ee, meleğim dualarınızı eksik etmezsiniz biliyorum. Sizleri çok çok seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Lambaderi yaptığımda da kendi ördüğüm makromede balkonda göstereceğim inşallah. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.